Merhabalar, bugün sizlerle pasta kreması yapacağım. Bunun için 1 litre sütüm var. 2 adet yumurtamı kullanacağım. 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı şeker, 1 adet vanilin, 1 su bardağı nişasta ve 3 tatlı kaşığı tereyağı kullanacağım. Öncelikle sütümüzü tenceremize alıyoruz ve içine yumurtalarımı kıracağım şimdi. Ve yumurtalarımı kırdıktan sonra yumurtayla sütümü güzelce bir çırpıyorum. Evet, bir dakika kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Şimdi içine şekerimi ilave ediyorum. Ve tekrardan mikserle çırpıyorum. Evet, şekerimle de çırptıktan sonra içine nişastamı ekliyorum. Ve bir kez de bu şekilde çırpıyorum. Evet, yaklaşık 2 dakika kadar çırptım. Pürüzsüz bir karışım olacak şekilde. Şimdi ocağa alıyorum. Evet, el çırpıcısıyla ara ara karıştırarak kısık ateşte pişireceğim. Piştikten sonra, göz göze olduktan sonra vanilyamı ve tereyağımı ekleyeceğim. Yapışmamasına dikkat edelim. Evet, yaklaşık 5-6 dakika bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak pişirdiğimizde gördüğünüz gibi oluyor. Yani topaklansa bile, yani blender var, mikser var. Her ikisiyle de pişirdikten sonra topağını giderebiliriz. Sonuçta evde yapmadığımız şeyler değil yani. Topaklanmış olsa mikserle hemen bızıt yapın. Halloluyor, sorun değil. Evet, gördüğünüz gibi küçük küçük arada kaynıyor. Oldu yani, altını kapatıyorum. Şimdi içine şekerli vanilimi ekliyorum. Ve tereyağımı ekliyorum. Bir de bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Tereyağı zaten gördüğünüz gibi eriyor. Karıştırarak onu güzelce yediriyorum. Ve kremamız hazır. Soğumaya bırakıp kullanabiliriz. İster bu şekilde kaşıkla, spatula ile sürebilirsiniz. İsterseniz krema torbasına koyup halledebilirsiniz.
Soğumaya bıraktığınızda üzeri kabuk bağlanmaması için ara ara şöyle karıştırabilirsiniz. Veya bir gün sonra falan kullanacaksanız mutlaka uygun bir kaba boşaltıp üzerini streçlerseniz, hiç hava almamasını sağlarsanız kabuk bağlamayacaktır. Yani bakın çok güzel bir kıvam oldu. Çok hoş. Evet, kremamız bu kadar. Bunu ben pasta yapımında kullanacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.